İsrail-Filistin sorununu nasıl bilirsiniz? 7 Ekim 2023 sabahı İsrail kanlı bir güne uyandı. Hamas, Ebu Kasem Tugayı ve Filistin Kurtuluş Örgütü tekmili birden İsrail'e saldırıyordu. Bu olay dünya gündemine kelimenin tam anlamıyla bomba gibi düşerken haliyle tüm dünya ülkeleri de bölgeye odaklandılar. Kimi ülkeler itidal tavsiyesinde bulunarak sağduyu çağrısı yaparken, kimi ülkeler Filistin'in gerçekleştirdiği işgali kınarken, kimi ülkelerde tarafsız kalmayıp İsrail'e ya da Filistin'e desteğini dile getirdiler. İsrail ve Filistin arasında giderek tırmanan gerilimin had safhaya ulaştığı şu günlerde meseleyi tam anlamıyla idrak etmek için her şeyin başlangıcına giderek tarihsel süreci anlamak gerekmektedir. Filistin-İsrail olaylarının başlangıcına buyurun birlikte bakalım. Aslında Birinci Dünya Savaşı'na kadar Filistin ve bugünkü İsrail bölgesi Osmanlı'nın idaresindeydi. 1917'de İngilizlerin desteklediği Filistin ve diğer ülkeler Osmanlı'ya karşı ayaklanma başlattılar. 1917'de Osmanlı o topraklardan çekilmek durumunda kalırken 1918'de İngiltere Osmanlı'ya karşı desteklediği Filistin'i ve Filistin çevresindeki bölgeyi işgal etti. 25 Mayıs 1920'de Milletler Cemiyeti'nin ilan edilen kararıyla İngiltere'ye bölgenin yönetimi için yetki verildi. Filistin ve İsrail arasındaki gerilimin tarihsel sürecinde sıkça tartışılan, hatta zaman zaman krize neden olan bir diğer konu ise Filistin İsrail'e topraklarını sattı mı sorunudur. 1917 yılı ve sonrasında Filistinlilerin Yahudilere toprak sattığı İngiliz arşivlerindeki belgelerde açıkça görülmektedir. Filistin arazilerinin birçoğu Yahudi şirketlerce satın alınır. Orta Doğu tarihçisi olan Raşid Khalidi'ye göre ise topraklarını satanların çoğunluğu Suriye ve Lübnan asıllı Filistinlilerdir. Osmanlı'nın bölgeden çekilmek zorunda kaldığı 1917'de İngiltere Dışişleri Bakanı Arthur Balfour, Yahudi liderlerden olan Lord Rothschild'a bir mektup yollar. Mektubunda Filistin bölgesinde Yahudi halkı için bir devlet kurma sözü verir. Ve bu mektup tarihe Balfour Deklarasyonu olarak geçer. Balfour Deklarasyonu tarihin seyrini değiştirecek ve bugün hala çözülememiş olan İsrail-Filistin krizini Orta Doğu'ya ve tarihe miras bırakacaktır. İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun zamanlarında Nazi kamplarında milyonlarca Yahudi katledilirken, öte yandan bölgedeki Yahudiler Filistin'de Yahudiler için bir ana yurt kurma çalışmalarına hummalı bir şekilde devam etmektedirler. Buna karşılık Arap devletleri de Filistin'de bağımsız bir Arap devleti kurulması için kolları sıvamışlardır. Diğer ülkelerde bir şekilde bu rekabete dahil olurlar.
Örneğin İngiltere ve Amerika bölgede bir Yahudi anayurdu kurulması için Yahudileri desteklerken Almanya ve İtalya ise Filistin'i destekler. Yani kelimenin tam anlamıyla Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılır. Dengeler temelinden değişir. İngiltere ve Amerika konuyu Filistin sorunu başlığıyla Birleşmiş Milletler Komitesi'ne taşırlar. Takvimler 1947'yi gösterdiğinde ise Filistin sorunu Birleşmiş Milletler Komisyonu'nda görüşülüp karara bağlanır. Karara göre Filistin, Araplar ve Yahudiler arasında bölünecek, Kudüs ise tarafsız bölge ilan edilecektir. Birleşmiş Milletler'in bu kararı Filistin ve diğer Arap ülkelerinde oldukça sert bir tepkiyle karşılanır. Uzun süre BM ve ABD aleyhine gösteriler yapılır. 1947'nin Aralık ayına gelindiğinde ise Filistin'de Arap ve Yahudiler arasında ilk çatışmalar başlar. 4 Mayıs 1948'de İngiltere bölgedeki manda yönetimini kaldırarak bölgeden çekilir. Aynı gün İsrail Devleti kurulur ve İsrail bağımsızlığını ilan eder. İsrail bağımsızlık ilanından birkaç saat sonra Arap Birliği adı verilen oluşumun 5 üyesi yani Mısır, Ürdün, Irak, Lübnan ve Suriye İsrail'e saldırarak savaş ilan ederler. Bunun üzerine önce ABD sonrasında Sovyetler Birliği İsrail'in bağımsızlığını tanıdıklarını ilan ederek İsrail'e lojistik destek ve mühimmat yardımında bulunurlar. Arap Birliği üyesi 5 ülke başlarda İsrail'e ağır zayiat verdirseler de ABD ve Sovyetler desteğiyle hızla toparlanan İsrail kısa sürede karşı saldırıya geçer. 1949'da ateşkes ilan edildiğinde ise bu savaştan en karlı çıkan İsrail olur. Artık bölgede kendisine verilen %56'lık toprağı %84 oranında genişleterek daha büyük bir alana hakim olmuştur. Takvimler 5 Haziran 1967'yi gösterdiğinde ise tarihe 6 gün savaşı olarak geçen ve bugün hala tartışılan savaş başlar. Mısır, Ürdün, Suriye, Irak, Suudi Arabistan, Filistin ve Lübnan birleşerek İsrail'e savaş açarlar. İsrail bu saldırıya çok sert bir karşı saldırıyla yanıt verir. 10 Haziran'da tüm Arap ülkelerini geri püskürtürken ağır hasarlar vererek saldırıya devam eder. Bu savaşın da en karlısı yine İsrail'dir. 6 gün savaşı sonucunda İsrail Mısır'dan Sina Yarımadası'nı, Suriye'den Golan Tepelerini ve Filistin'in Gazze şeridi ile Batı Şeria bölgesini ele geçirerek Mevcut toprak sınırlarını 4 kat daha genişletir. O esnada savaşı gözlemlemeye gelen bir ABD gemisi de İsrail'den nasibini alarak İsrail tarafından bombalanır. 6 gün savaşıyla bugünkü gücünün temelini atan İsrail şimdilerde Suriye, Filistin ve Lübnan'ı aynı anda bomba ve füzelerle vurmaktadır. Gerekçesi 7 Ekim 2023'teki Hamas işgaline karşı öz savunmadır. Peki ya siz bitmeyen husumeti, İsrail-Filistin sorununu nasıl bilirsiniz? Buyurun yorumlara.